Bu dersimizde de atom konusunu işleyeceğiz. Atom ve yapısı başlığı altında atomla ilgili teoriler, atomla ilgili terimler ve izotop, izoton, izobar kavramları ile bir de allotrop kavramı üzerinde duracağız. Atom fikri milattan önce dört yüz ile üç yüzüncü yıllar arasında yaşayan Demokritos adlı bir filozofa kadar uzanıyor. Yani Demokritos o yıllarda şunu düşünmüş, çok eski, günümüzden iki bin dört yüz yıl önce oluyor, dikkatinizi çekerim. Ee, bir maddeyi alsam ve parçalamaya başlasam, hep parçalasam yarısını atsam, parçalasam yarısını atsam, bu şekilde limite kadar, yani artık parçalayamayacağı noktaya kadar düşüncesini devam ettiriyor ve parçalam, e, parçalayamadığı noktada da atomos diyor. Atomos onun dilinde bölünemeyen, parçalanamayan en küçük anlamına geliyor. Böylece atom kavramı ilk olarak günümüzden iki bin dört yüz yıl önce, yine tekrarlıyorum, kimya literatürüne veya literatüre girmiş oluyor. E, o gün için bölünemeyen, parçalanamayan bu çok küçük parçacıkla ilgili araştırmalar yapmak, ne bileyim deneyler yapmak elbette ki siz de düşünürsünüz mümkün olan bir şey değil. Neden? Çünkü e, bilim henüz o ölçüde gelişmemiş, laboratuvar e, teknikleri henüz o ölçüde gelişmemiş. O nedenle sadece bir atom ismi konuluyor ve ta bin yedi yüzlü yılların sonuna kadar atom konusunda elle tutulur bir şey yapılamıyor. bin sekiz yüzlü yıllarda e, ilk atom teorisini Dalton ortaya atıyor. Dalton diyor ki, birlikte izliyoruz, her madde atomlardan oluşmuştur. Bir elementin bütün atomları birbirinin aynıdır ve diğer elementlerin atomlarından farklıdır diyor Dalton. Atomlar parçalanamaz ya da yeniden oluşturulamazlar diyor. Ve atomlar küçük tam sayılı oranlarla birleşerek molekülleri oluştururlar. Bir bileşikteki tüm moleküller birbirinin aynıdır diyor. Şimdi Dalton atom teorisini irdelersek arkadaşlar, yani günümüze uyarlarsak hangileri doğrudur, hangileri yanlıştır onları bir inceleyelim. Her madde atomlardan oluşmuştur. Bu bir ölçüde doğru kabul edilebilir ama örneğin e, bileşik kavramını ele alırsak her maddenin e, atomlardan değil de bazılarının moleküllerden, bazılarının atomlardan, elementlerin atomlardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Ama sonuçta moleküller de atomlardan oluştuğuna göre kendi özelliğini gösteren dememek koşuluyla doğru kabul edilebilir.
Bir elementin bütün atomları birbirinin aynıdır ve diğer elementlerin atomlarından farklıdır diyor. E şimdi biz günümüzde biliyoruz ki, biraz sonra da göreceğiz, izotop diye bir kavram var. Ki hatırlayacaksınız, atom numaraları aynı, kütle numaraları farklı olan atomlara izotop diyorduk. O halde bir elementin bütün atomlarının birbirinin aynı olduğu günümüz için geçerli bir sonuç değil. Ee, diğer elementlerin atomlarından farklıdır. Bu günümüzde de geçerli çünkü hiçbir elementin atomu bir başka elementin atomuna benzemiyor. Atomlar parçalanamaz ya da yeniden oluşturulamaz demiş Dalton. Ama yine biliyorsunuz işte bin dokuz yüz kırklı yıllarda Einstein meşhur o E eşittir M C kare formülünü ortaya attıktan sonra şunu söylemiş oldu. E, madde enerjiye, enerji de maddeye dönüşebilir. Yani atomlar da parçalanabilir ki işte bin dokuz yüz kırk dört Hiroşima Nagasaki biliyorsunuz. E, ve o parçalanma sırasında korkunç bir enerji açığa çıkar dedi. O nedenle günümüzde atomlar parçalanamaz ya da yeniden oluşturulamaz yanlış bir kavram. Ha günümüzde e, gelişmiş laboratuvarlarda atomlar çarpı, e, çarpıştırılarak yeni atomlar da yaratılabiliyor veya e, yapay elementler dediğimiz elementler o yolla elde ediliyor. Son olarak atomlar küçük tam sayılı oranlarda birleşerek molekülleri oluştururlar diyor. E, ama biz biliyoruz ki günümüzde e, özellikle karbon kimyasında polimer dediğimiz zincirler var ki milyonlarca molekülden oluşuyor. Yani oradaki küçük tam sayılı oranlar biraz günümüz için geçersiz bir kavram oluyor. Bu konuyla ilgili çıkmış bir sınav sorusu var. Onu inceleyelim. Dalton atomlar parçalanamaz veya yeniden yapılanamaz görüşünü ileri sürmüştür. Aşağıdaki olaylardan hangisi Dalton'un bu görüşüne ters düşmektedir diyor. İfade yukarıda, atomlar parçalanamaz veya yeniden yapılanamaz. Atomlar arası elektron alışverişi Dalton'un bu ifadesiyle çelişmiyor. Atomlar arasında elektron alışverişi olmaz diye bir kavram ileri sürmemiş veya Dalton elektronların varlığından dahi söz etmemiş teorisinde. Atomlar arasında elektronların ortak kullanılması, aynı mantıkla bunu da açıklayabiliriz. Atomun elektroliz ile bileşiğinden serbest hale geçmesi, o konuda da Dalton'un yukarıdaki ifadesiyle bir özdeşlik veya terslik yok. Atomun beta ışıması yapması. Şimdi atomun beta ışıması yapması demek, çekirdekte bir takım e, parçalanma olaylarının olması demek. Radyoaktivite konusunda göreceğiz biliyorsunuz. E, o nedenle atomun beta ışıması yapması atomlar parçalanamaz kavramıyla ters düşmektedir. Aranan seçenek bu olmalı. Metal atomlarının elektriği iletmesi diyor. Ee, onunla da yine yukarıdaki ifadenin bir özdeşliği yok. O halde aranan seçenek D seçeneği oluyor.
Dalton'un bu teorisinden sonra bu defa da atom artık tabii o sırada arkadaşlar kimyasal yasalar da bulunmaya başlıyor. İşte katlı oranlar yasası, sabit kütle oranları yasası. Yani atomu incelemek için bir takım doneler elde edilmeye başlanıyor. Ve Dalton'dan sonra atom hakkında bir görüş ileri süren kişi Thomson oluyor. Thomson, kanal ışınları veya işte katot ışınları yardımıyla atomda artı ve eksi yükler olduğunu ilk söyleyen kişi. Onun teorisine bakıyoruz. Atomlar diyor, yarıçapları yaklaşık on üzeri eksi sekiz santimetre olan küreciklerdir. on üzeri eksi sekiz santimetre çok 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 küçük bir rakam biliyorsunuz. Nötr atomda proton sayısı elektron sayısına eşit ve yük toplamı sıfırdır. Son maddeye dikkat ediyoruz. Elektriksel dengeyi sağlamak için elektronlar küre içine rastgele dağılmışlardır. Yani ilk iki maddede e, Thomson çok doğru yaklaşımlarda bulunuyor. İşte çok küçük olduklarını söylüyor ve yine nötr atomda proton sayısının elektron sayısına eşit olması gerektiğini söylüyor. Ama son maddede, ki bir sonraki bir şeklimiz var, onu görelim. E, elektronlar diyor atomun içerisinde, ki bu üzümlü keke benzetiliyor. Atomun içerisinde üzümlü kekteki üzümler gibi dağılmışlardır. E biz günümüzde biliyoruz ki kesinlikle ve kesinlikle atomun yapısı bu şekilde değil. Ama çok uzun yıllar, yani e, bir süre diyelim, atomun bu modeli kabul ediliyor. Gariptir. Yani artılar dışta, eksiler içte olan bir atom modeli çok uzun yıllar kabul ediliyor. Ne zamana kadar? Ta ki Rutherford e, o alfa saçılımları deneyi dediğimiz deneyi yapıncaya kadar. Rutherford'un e, alfa saçılımları deneyinden sonra, ki biraz sonra deneyi de inceleyeceğiz, ileri sürdüğü atom teorisi şu. Atom kütlesinin büyük bölümü ve artı yükler atomun merkezinde toplanmıştır. Ki Rutherford bu merkeze atomun çekirdeği adını koyan ilk bilim adamıdır. Çekirdeğin yarıçapı yaklaşık on üzeri eksi on iki santimetredir. Biraz önce on üzeri eksi sekiz santimetre demişti Thomson atomun çapı olarak. Burada çekirdeğin yarıçapının on üzeri eksi on iki santimetre olduğu söyleniyor. O zaman çekirdeğin atoma oranla on bin kat daha küçük olduğu sonucuna varabiliriz. Yani bilim adamları bunu şöyle e, somut hale getiriyorlar. Bizim işte üzerinde yaşadığımız dünya küresi kadar bir atom olsa, o dünya küresi kadar atomun çekirdeği ancak ve ancak bir portakal büyüklüğünde olacaktır. Yani çekirdek atomda o kadar küçük bir yer tutmaktadır. İyi de Rutherford gözle göremediği, e, deneysel olarak bulduğu bu sonuca nasıl ulaşmıştır? Yani nasıl bir deney yapmıştır da atomun çekirdeğinin o kadar küçük olduğunu ve merkezde olduğunu kanıtlamıştır? O deneyi inceleyelim.
Yaptığı şu. Metal levha ki bu e, altın bir levha olduğu e, yazıyor kitaplarda. Ha neden altın diye merak edersek, işte e, elektriği iyi ilettiği için diyorlar, e, paslanmaz olduğu için diyor, arkadaşlarımız birçok şeyler ileri sürüyorlar. Ama orada bence altının seçilmesinin bir nedeni var. Çok iyi işlenebilmesi. Yani altın günümüzde de en iyi işlenebilen, en ince levha veya en uzun tel haline getirilebilen bir metal. Rutherford da bu deneyle ilgili e, mümkün olduğu kadar ince bir metal istiyor ki metal inceldikçe ne olacaktır? Üst üste binen atom sayısı azalacaktır. Dolayısıyla da deneyi daha doğru sonuçlar verecektir. İnce bir altın levha alıyor ve bir alfa ışınları kaynağına, kaynağından bu levhaya alfa tanecikleri gönderiyor. Ee, diyelim ki düzene, e, deneyi düzenlediği düzenek her tarafı floresan ekran dediğimiz, yani ışığa duyarlı bir ekran, bir film tabakasıyla kaplı ve şunu gözlemliyor. Gönderilen alfa taneciklerinden çok çok büyük bir bölümü doğrudan doğruya, ki orada bir numarayla gösteriliyor, dikkat edin. Doğrudan doğruya levhadan geçip arka kısımdaki bölgeyi karartıyorlar. Yani bir numaralı ışınların gölgelendirdiği bölüm çok çok koyu bir gölgede kalıyor. Bir kısmı saparak köşelere yansıyor. Yine bir kısmı da, çok az bir kısmı da tamamen geriye dönüyor. Yani levhadan geçemiyor ve ön taraftaki ışığa duyarlı ekranda kararla, kararmalar yapıyor. Bir sonraki şekle geçersek, şimdi Rutherford'un atom modeli bu. Yani artılarla eksiler arasında çok çok büyük bir boşluk olmalı. Neden çok büyük bir boşluk olmalı? İsterseniz onu tahtada da açıklayalım. Eğer diyor Thomson'un söylediği gibi, şu büyük olarak görelim, Thomson'un atom modeli olsun. Thomson demişti ki artılar dışta, eksiler ise üzümlü kek örneği bu artıların içerisine dağılmışlardır. E şimdi eğer ben böyle bir atom modeline, bunu bir altın levhanın çok büyütülmüş şekli olarak düşünelim. Ben böyle bir atom modeline artı yüklü olan alfa tanecikleri gönderirsem, tahmin edebileceğiniz gibi gönderdiğim alfa taneciklerinin çok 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 büyük bir bölümü geçecek yer bulamayacaktır. Ne yapacaktır? Geriye yansıyıp bu taraftaki, yani e, kaynak tarafındaki ekranı karartacaktır. Ama tam tersine birçoğu geçip de öndeki ekranı kararttığına göre diyor, oradan işte biraz önce söylediğimiz sonuçları çıkarıyor. Yani artılar atomun merkezinde ve çok çok yoğun, çok küçük bir yer tutmalıdır. Artılarla eksiler arasında da artıların e, alfa taneciklerinin geçebileceği kadar çok büyük boşluklar olmalıdır şeklinde özetliyor. Bu alfa ışınları saçılımı deneyiyle ilgili bir de sınav sorumuz vardı. Onu bir inceleyelim. Diyor ki Rutherford deneyinde ince altın levha üzerine gönderilen alfa taneciklerinden küçük bir kısmının geri yansıması, geri yansıyanlardan söz ediyor. Aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Görelim aşağıdakileri. Atomda artı ve eksi yükler dengelenmiştir. E, bu deneyin, biraz önce sözünü ettiğimiz deneyin bununla bir ilgisi yok. Elektronlara çarpan alfa tanecikleri geri yansır. E bildiğiniz gibi elektronlar eksi yüklü, alfa tanecikleri artı yüklüdür. O halde zıt kutuplar birbirini çekeceği için böyle bir şeyin olması mümkün değil. D şıkkını okuyacağım. Atomdaki eksi yüklü tanecikler alfa taneciklerini çeker. Bu biraz mantıklı geliyor fakat geri yansımasını açıklamıyor. Bir. İkincisi, elektronların kütlesi çok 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 küçüktür. Elbette ki alfa taneciklerini çekecektir fakat o çekim öyle önemsenecek bir çekim değildir. Onu da açıklamış olalım. E seçeneğinde de atom hacminin büyük bir kısmı alfa tanecikleri için yansıtıcıdır diyor. Dikkatinizi çekiyorum. Thomson'a gönderme yapıyor. Yani atom hacminin büyük bir kısmının alfa tanecikleri için yansıtıcı olması demek, artıların dışta, eksilerin içte olduğu Thomson modeli demek. O halde C seçeneğindeki atomdaki artı yük yoğun olarak küçük bir hacimde toplanmıştır. Rutherford deneyinin sonucudur. Yani aranan seçenek C oluyor. Thomson atom modelinden sonra ki artık bin dokuz yüzlü yıllara gelmiş oluyoruz. Yani e, milattan önce dedik dört yüzlü yıllardan başladı atomun tarihçesi. bin dokuz yüzlü yıllara kadar geldik. Bohr diye bir e, bilim adamı kendi adıyla anılan atom modelini sürüyor öne. Burada da diyor ki artık e, çekirdekle ilgili sorunlarımız kalmadı. Protonlar, nötronlar ve elektronlar bulundu. Şimdi elektronların çekirdek çevresinde nerede, nasıl, kaçar tane, sayılı mı, sayısız mı? Yoksa herkes kendi kafasına göre takılmış bir yerde mi dönüyor? Onun araştırmaları yapılıyor ve Bohr diyor ki elektronlar çekirdek çevresinde belirli bir yörüngede hareket ederler. Belirli bir yörüngeden kasıt, e, ilk öğretimde okuduğumuz atom modeli aklınıza gelsin. İşte dart tahtası gibi ortaya bir